Şimdi yükselme döneminin ikinci sultanı ikinci Bayezid döneminden devam edeceğiz. ikinci Bayezid dönemine baktığımız zaman hangi olayları görüyoruz? Bir kere bu dönemin en önemli olayı Cem Sultan olayıdır. Cem Sultan olayı. Bu dönemin diğer dönemle yük, e, durak, yükselme dönemi içinde bir duraklama dönemi olarak anılmasına sebep olan olay Cem Sultan olayıdır. Bu olayın yaşanması az sonra göreceğiz nedir? Bu dönemin diğer dönemlere nazaran daha sönük geçmesine sebep olmuştur. Yine Cem Sultan olayının tetiklediği bir Memlüklerle savaş görüyoruz. Ardından Venedik'le savaş görüyoruz ve Şahkulu isyanıyla bu dönemi tamamlayacağız. Şimdi ikinci Bayezid döneminde Cem Sultan, e, biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet ne getirmişti? Tahta çıkan hükümdar kardeşini katledebilir. Değil mi? ikinci Bayezid, Sofu Bayezid olarak biliniyordu değil mi? Ve oldukça dindar ve yufka yürekli miydi? Evet. E, tek erkek kardeşi olan Cem Sultan'a kıyamadı ve onu katlettirmedi. Cem Sultan ne yaptı? Karamanoğullarından destek aldı. Memlüklerden destek aldı ve abisi ikinci Bayezid'e ne yaptı? İsyan etti. Bu isyanları ne oldu? E, tabii Bayezid Cem Sultan'ı yendi. Fakat Cem Sultan bir de Rumeli'de e, işini, e, şansını denemek istedi ve Rodos şövalyelerine sığındı mı? Sığındı. Rodos şövalyelerine ne dedi? Beni Beni Rumeli'ye geçirin. Şansımı bir de orada deneyeceğim dedi, değil mi? Peki şimdi Rodos şövalyelerini ne yaptı? Cem Sultan'ı aldılar ve Fransa'ya, Fransa'dan da Papalığa getirdiler. Papalığa getirdiler. Böylece Cem Sultan'ın papalıkta, e, papalığın elindeki esaret günleri acı zulüm başlamış oldu. Cem Sultan burada esir kaldık, kaldığı süre boyunca Osmanlı Devleti ne yapamamıştır? Batıya sefer düzenleyememiştir. Batıya sefer düzenlenmedi. Evet, e, bu dönemde ayrıca bakınız İspanya'da Kastilya Kraliçesi e, ile Aragon Kralı evlenerek İspanya'yı kuruyorlar ve burada hangi devlet vardı? Endülüs Emevi Devleti, Beni Ahmer Devleti var mıydı? Vardı. İşte buradaki bu İslam devletlerini ne yaptılar? Ortadan kaldırdılar ve buradaki hem Müslümanlara hem Yahudilere karşı soykırım uygulamaya başladılar. Peki Osmanlı Devleti bu sırada Cem Sultan olayıyla meşgul olduğu için ne yapamadı? İspanya'daki Müslümanlara ve Yahudilere yardım gönderemedi. Yani gerekli desteği gönderemedi. Fakat bu dönemde denizlerin kurdu olarak bilinen nedir? Hızır Reis, Kemal Reis, Burak Reis ne yaptılar?
Yine Osmanlı'nın desteğiyle buralara gittiler ve buralardaki işte Yahudileri e, nereye getirdiler? Selanik bölgesine, işte Makedonya bölgesine getirdiler, yerleştiler. E, Müslümanları ne yaptılar? Afrika'ya, işte Arap Yarımadası'na getirip yerleştirdiler. Ve böylece onlara hani gizlice e, ellerinden geldiği kadar yardım etmeye çalıştılar ama yeterli yardım yapılamadı bu dönemde Endülüs Müslümanlarına. E, dolayısıyla James e, bir de ne oldu? Avrupa'ya, Haçlı dünyasına, Haçlılara ne oldu? Haçlılara haraç ödendi bu dönemde. Cem Sultan olayı nedeniyle haraç ödendi. Tamam mı? Şimdi demek ki Cem Sultan olayı nelere sebep olmuş? Batıya seferlerin düzenleme, Batıya Türk yürüyüşünün durmasına, ondan sonra İspanya'ya yeterli yardımın yapılamamasına, Haçlılara haraç ödenmesine. Ayrıca hatta Osmanlı'nın içinde de bir sebep, bir şeye sebep oldu. Nedir? Türk devşirme çatışmasına sebep olmuştur. Çünkü Bayezid'i daha çok devşirmeler desteklerken Cem Sultan'ı daha çok Türk kökenli devlet adamları desteklemiştir. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Peki Memlüklerle savaş. Memlüklerle bu dönemde e, Memlüklerle ilişkilerimiz ilk olarak ne zaman bozuldu? Memlüklerle ilişkilerimiz ilk olarak ne zaman bozuldu? Şüküfe?
Bilmiyorum.
Fatih döneminde bozuldu yavrum. Fatih döneminde. İlişkiler, ilişkiler ilk olarak ilk olarak Fatih döneminde. Neden bozuldu peki hatırlıyor musun? Fatih döneminde bozuldu. Neden? Hicaz su yolları meselesi nedeniyle. Hicaz su yolları meselesi nedeniyle bozulmuş idi. Peki e, ilişkiler, Memlüklerle ilişkiler ilk olarak ne zaman savaşa dönüştü? İkinci Bayezid döneminde savaşa dönüştü. Memlüklerle altı yıl boyunca savaş yapıldı. Bu savaşlara ne dendi? Ağaçayırı Savaşları dendi. Ağaçayırı Savaşları. Hatta laf aramızda bu savaşlarda Memlükler de kazandı. Ama e, savaşlar altı yıl sürdü. Bu savaşlarda çoğu zaman Memlükler kazanmasına rağmen sonuçta sonuçsuz kaldı savaş ve Fatih dönemi sınırlarına geri dönüldü. Yine bu savaşlarda ilk kez Osmanlı Devleti Yeniçerilere ateşli silahlar vermiş ve Yeniçeriler ilk kez ateşli silahlarla savaşmıştır. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Peki bu dönemde yine Venedik'le deniz savaşları yapılmış, Modon, Koron, İnebahtı ve Navarin adaları alınmıştır. Limanları alınmıştır. Tamam mı? Modon, Koron, İnebahtı, Navarin ele geçirilmiştir. Ayrıca Kili ve Akkerman da alınmıştır. Nerede Kili ve Akkerman çocuklar? Şuraya bakıyorsunuz. Kili ve Akkerman şu arası alınarak Kırım ile bağlantı tamamlanmıştır. Tamam.
Kırım ile, yani Karadeniz'in kuzeybatısı tamamen ele geçirilmiştir. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Peki bir de bu dönemin son olayı nedir? Şahkulu isyanı. Şahkulu isyanı neden çıkıyor? Bakınız. Akkoyunlular e, Uzun Hasan tarafından hani e, yenilmiş miydi Uzun Hasan döneminde? Yenilmişti değil mi? bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlular yenildikten sonra e, Uzun Hasan'ın ölümüyle Akkoyunlular dağılma dönemine girdi. Şimdi burada Akkoyunlular Devleti yıkıldıktan sonra Şah İsmail ne yaptı? Safavi Devleti'ni, İran Safavi Devleti'ni kurdu. Aslında yöneticiler Türk ama halk Acemlerden, işte Farslardan oluşuyor dedik. Peki çocuklar, e, İran Safavi Devleti e, Doğu Anadolu bölgesini ele geçirmek istiyor mu? Evet istiyor. Ve burada Şii propagandaları yapıyor. Şimdi çünkü İran Safavi Devleti Şii, Osmanlılar ise Sünni. Şimdi burada e, Şah İsmail'in planını, yapılan propagandaları kim görüyor? İstanbul'dan Trabzon'a e, vali tayin edilen kim var? Kim var e, Trabzon'da valilik yapan? Yavuz Sultan Selim. Tabi o dönemde nedir? Şehzadedir e, Yavuz. Yavuz çok sert bir fıtrata, yaratılışa sahip olduğu için babası onun tahta çıkmasını istemiyor. O yüzden onu Trabzon'a şehzade olarak gönderiyor. Yani gözüme uzak ol, sakın ha tahta yaklaşma. Şimdi e, Yavuz Sultan Selim burada ne yapıyor? Şah İsmail'in yaptığı faaliyetleri görüyor. Şii tehlikesini görüyor ve babasını sürekli uyarıyor. Baba burada bir hareket var. Bunlara karşı tedbir. Baba burada bir hareket var. Fakat ne yapıyor? Bayezid Cem Sultan olayından dolayı burada yeterli tedbiri alamıyor. Peki burada en sonunda bir Şahkulu isyanı çıkıyor mu? Şurada bir Şahkulu isyanı çıkıyor mu? Çıkıyor. Bunun üzerine evet bu isyan güçlükle bastırılıyor. Şahkulu isyanı güçlükle bastırılıyor. Güçlükle. Peki bu neyi gösterir? Osmanlı'nın zafiyet içinde olduğunu gösteriyor mu? Zafiyet içinde olduğunu gösteriyor mu? Gösteriyor. Peki Yavuz'un haklılığı ortaya çıkıyor mu? Çıkıyor. Peki e, bunun üzerine evet Şahkulu isyanı bastırılıyor. Fakat bu kez Yavuz ne yapıyor? Babasına isyan ediyor. Şüküfe Yavuz babasına isyan ediyor. Peki bu doğru bir şey mi?
Hayır.
Ama devlet olarak düşün. Devlet olarak Yavuz devlet olarak düşünüyor. Yoksa Yavuz da babasına boynu kıldan ince. Fakat babasına karşı yaptığı savaşı kaybediyor Yavuz. Fakat bu savaştaki cesareti, gücü, idaresi ne yapıyor? Yeniçerilerin dikkatini çekiyor ve Yeniçeriler ne yapıyor? Yavuz'u destekliyorlar. Yavuz gibi bir padişah isteriz diyorlar. Bunun üzerine babası tahtı oğluna bırakıyor çocuklar.
Böylece e, Bayezid dönemi sona eriyor ve yeni bir sayfa açılıyor. Yavuz Sultan Selim.